Bugün İsrail ordusu tarafından kuşatma altında bulunan Gazze, Kuzey Gazze, Gazze kent merkezi, Deir el-Belah, Han Yunus ve Refah bölgelerinden oluşmaktadır. İsrail Savunma Bakanı Gallant, 7 Ekim akşamı yaptığı açıklamada İsrail ordusunun kuzeyden ve güneyden Gazze'yi kuşattığını, Gazze'nin kalbinde savaştıklarını söyledi. Gelin İsrail'in kara harekatı sürecini ve Gazze'deki başarı şansını konuşalım. Karşımızda bir tarafta ölmeye alışmış Gazze halkı, diğer tarafta ise hiç kimseden çekinmeden ibadethane, hastane, çocuk parkı veya mülteci kampı demeden vuran bir İsrail var. İsrail 56 yıldır düzenli uyguladığı işgal politikasıyla Filistin topraklarında Filistinlileri öldürerek, yıldırarak ve göç ettirerek yok etme politikası gütmektedir. Ekim ayı boyunca abluk altındaki Gazze'ye yönelik havadan bombardıman sürerken karadan da topçu atışları yapılmaya devam etti. Uzun bir süre İsrail'in kara harekatı yapıp yapmayacağı konuşuldu. 22 Ekim tarihi itibariyle İsrail, manevra ve vuruş kabiliyetine sahip ordusundaki en önemli ve son model tankları Kuzey ve Doğu Gazze'ye konuşlandırdı. Binlerce asker ve zırhlı birlikler kara harekatı için hazırlıklarını tamamladılar. 27 Ekim'de İsrail Gazze'ye yönelik çok yönlü kara operasyonlarını başlattı. 27 Ekim akşamı Gazze'nin kuzeyindeki Beyt Hanun başta olmak üzere Gazze'nin kuzeyinde yoğun hava saldırısı gerçekleşti. 28 Ekim'de İsrail tankları tel örgüleri aşarak şeridin içerisine girdi ve belirlenen hedefler vurulduktan sonra geri çekildi. İsrail ordu sözcüsü olan Hagari herhangi bir kara harekatı yapmadıklarını açıkladı. Hagari hava saldırılarını artıracaklarını ve kara operasyonlarını genişleteceklerini söyledi. Hamas ise doğudan Gazze şehrine yönelik saldırı girişimini püskürttüklerini ve İsrail sınırında savaştıklarını ilan etti. Gazze şeridinin ortasından Gazze Vadisi geçmektedir. İsrail kara harekatının temel amacı Gazze Vadisi üzerinden kıyıya uzanan bir hat ile kuzeyi güneyden ayırmaktır. İsrail hem kara operasyonlarına başlamadan önce hem de kara harekatı başladığında Gazze kentinde yaşayan sivillere vadinin güneyine inmeleri yönünde sürekli açıklamalarda bulundu. İsrail bu kara ve hava saldırılarıyla kuzeyi ele geçirmek, sivilleri güneye iterek Gazze şeridini vadiye kadar daha da küçültmek istemektedir. 31 Ekim'de resmi olarak İsrail'in kara harekatı başladı. İsrail askerleri 3 bölgeden Doğu, Kuzeybatı ve Kuzeydoğu'dan Gazze merkezine doğru ilerlemeye başladı. 1 Kasım tarihinde İsrail askeri araçları kara operasyonlarını tarımsal alanlarda derinleştirerek Gazze'nin kuzeyinde bulunan Beyt Hanun bölgesine ulaştı.
Sahil kıyısında bulunan birlikler El Kerame mahallesine kadar ilerlediler. Gazze'nin doğusunda ise İsrail ordusu Zeytun Mahallesi ve çevresinden tarım arazilerinden Selahaddin Caddesi'ne ilerlediler. Ancak bu bölgelerde meskun alanlara girilmedi. Karada bu gelişmeler yaşanırken hava saldırıları aralıksız devam etti. Erez kapısından Refah sınır kapısına kadar uzanan Selahaddin Caddesi'ni kesmek üzere tankların arazide ilerlediği görüldü. İsrail askeri sözcüsü olan Tuğamiral Hagari yaptığı açıklamada, "Yerden hareket ediyoruz, teröristleri tespit ediyoruz ve havadan saldırıyoruz. Ayrıca kara kuvvetlerimiz ile doğrudan bir çatışma var. Çatışmalar Gazze içerisinde yaşanıyor" ifadelerini kullandı. İsrail Dışişleri Bakanı olan Eli Cohen ise Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun alçakça ateşkes çağrılarını reddediyoruz ifadelerini kullanarak Hamas'ı tamamen ortadan kaldırmayı planladıklarını söyledi. İsrail Başbakanı Netanyahu 1 Kasım tarihinde zor ve uzun bir savaşın içinde olduklarını, bunun daha da uzun süreceğini belirtti. Kuzeydeki çatışmalarda 15 İsrail askerinin ölmesi üzerine Cibaliye mülteci kampı ikinci kez bombalandı. 5 Kasım tarihine kadar girilen 3 bölgedeki çatışmalar aralıksız devam etti. 5 Kasım gecesi Gazze'de gece boyu şiddetli patlamalar yaşandı. İsrail ordusu 6 Kasım sabahı Gazze'nin kuzeyine önemli bir operasyon düzenlediğini açıkladı. Akdeniz kıyısına ulaştığını ileri süren İsrail ordusu Gazze şeridini kuzey ve güney olarak ikiye ayırdığını ifade etti. Şifa Hastanesi ve diğer hastanelerin çevreleri dahil olmak üzere 100'den fazla hava saldırısı düzenlendi. Geceyi bombaların ışıkları aydınlattı. İnternet ve iletişim hatları kesildi. 7 Kasım akşamı İsrail Savunma Bakanı Gallant, İsrail kuvvetlerinin Gazze'nin merkezinde olduklarını ve olası bir saldırı karşısında dış mahallelerde konumlandıklarını söyledi. Gallant sözlerinin devamında, "Üzerimizdeki baskılar artacak, yakında zor kararlar vermek zorunda kalabiliriz. Benim için mücadele kazanımlar ulaşıncaya kadar durdurulamaz. Geri dönmek yok, durmak yok, sadece ileri gidiyoruz. Güçlerimiz kuzeyden ve güneyden Gazze'yi kuşattılar. Gazze'nin kalbinde savaşıyoruz. Filistinlilere güneye gitmeleri yönünde çağrılarda bulunuyoruz. Savaştan sonra Gazze'yi yöneten biz olmayacağız ama Hamas da burada olmayacak" ifadelerini kullandı. Gallant, Gazze'deki Hamas lideri Yahya Sinvar'a ulaşacaklarını, onu ortadan kaldırdıktan sonra savaş süresinin kısalacağını söyledi. 7 Kasım tarihindeki çatışmalar özellikle Beyt Hanun bölgesinde yoğunlaştı. İsrail ordusunun Gazze kent merkezine girdiğini açıklamasının ardından 7 Ekim'den bu yana süren çatışmalarda şehir savaşı aşamasına geçildi.
Askeri bir terim olarak şehir savaşını açık alanda yürütülen muharebelerden ayıran en önemli özellik çatışmaların yerleşim bölgelerinde dar alanda ve yakın mesafelerde yürütülmesidir. Bu, Gazze gibi yoğun nüfusa sahip bir bölgede sokaktan sokağa, binadan binaya çatışmaların yaşandığı, bölgede kalan siviller açısından kaçış imkanı bulunmayan bir kabus anlamına gelecek. 8 Kasım tarihinde Antony Blinken, Hamas'ın Gazze'yi yönetmesine izin vermeyeceğiz. Diğer taraftan İsrail'in de Gazze'yi işgal etmesine izin vermeyiz diyerek Amerika'ya yönelik eleştirileri hafifletmek istedi. Gazze'ye yönelik hava ve kara harekatları sonucunda can kaybının 4000'i çocuk olmak üzere 11.000'i geçtiği, 30.000'den fazla kişinin yaralandığı duyuruldu. İsrail ordusu kara harekatını başlattığı 31 Ekim tarihinden 5 Kasım tarihine kadar 2500 hedefi vurduğunu açıkladı. Ekim sonunda ve Kasım başında yaptığı askeri harekatlarla İsrail, Gazze şeridine girerek Gazze'yi tam ablukaya alsa da şehir içlerinde yerleşemedi. Devam edecek bir şehir savaşı savunma durumunda olan Hamas'a önemli avantajlar sağlayabilir. İsrail tarafında Meskun Mahal Savaşı'na girişilmesi konusunda tereddütler bulunmaktadır. Bu baskı altında İsrail hava saldırılarını artırmaktadır. İsrail Başbakanı Netanyahu ısrarla Gazze'den çıkmayacaklarını dile getirmektedir. Şimdi İsrail'in Gazze'de bir şehir savaşına girişmesi durumunda işin içinden neden çıkamayacağını altı başlıkta inceleyelim. Gazze metrosu olarak adlandırılan çimentoyla güçlendirilmiş tüneller ağı Gazze'nin altını bir örümcek ağı gibi sarmış durumdadır. Hamas'ın İsrail'in kara harekatını düşünerek uzun süre kendilerine yetecek olan gıda, su ve cephane depoladığı düşünülmektedir. Hamas'ın elinde roket ve tanksavar füzeleri bulunmaktadır. Füze rampaları ve ağır silahlar bu tünellerde saklanmaktadır. İsrail her ne kadar ilerlediğini düşünse de pek çok kez arkasından vurularak ağır kayıplara uğrayacaktır. Hamas'ın elinde 250'nin üzerinde esir olduğu bilinmektedir. Rehinelerin tünellerde olması da olası bir operasyonu zora sokmaktadır. Filistin'de Hamas silahlı gücünün 30 bin civarında olduğu düşünülmektedir. Bu üyelerin neredeyse tamamı ailelerinden ya da akrabalarından en az birini kaybetmiş durumdadır. İsrail ordusu Gazze içlerine girdiğinde bu üyelerin kararlılıkla savaşacağı düşünülmektedir. Hamas'ın araçlara bomba yerleştirerek saldırması pek yaptığı bir şey değildir. Fakat daha önceleri intihar eylemcileri kullandıkları olmuştu. Hamas'ın zorlandığı anlarda şehir içlerinde bulunan İsrail kuvvetlerine intihar saldırıları gerçekleştirmesi de olası saldırılardan olabileceği tahmin edilmektedir. Gazze dört bir taraftan sarılmış ve kuşatılmış durumdadır. Hamas üyelerinin geri çekilip kaçıp saklanacağı bir yeri kalmamış durumdadır. Artık çıkmaz sokakta gibiler.
Bu yüzden İsrail kuvvetleri savaşmaktan başka çaresi kalmamış birliklerle savaşmak zorunda kalacaktır. Henüz İsrail zırhlı araçlarının şehir içlerine girmeden bile saldırıya uğrayarak imha olması İsrail ordusunun ne kadar zorlanacağını göstermektedir. Meskun mahallelerde savaşmak her askerin kaldırabileceği bir savaş değildir. Askerler tünellerde, tuzaklı alanlarda, mayınlar karşısında ve keskin nişancıların olduğu bölgelerde oldukça zorlanacaktır. Savaş uzadıkça İsrailli askerler psikolojik olarak yıkılacaklardır. İsrail askerlerinin kayıpları arttıkça Hamas üyelerinin umudu ve savaşma azmi artacaktır. Kısacası İsrail şehir savaşlarında pek çok askerini kaybedecektir. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları başlatmasının ardından İsrail-Lübnan sınırında neredeyse her gün silahlar ateşlendi. Hizbullah ve İsrail arasındaki gerginlik düşmedi. Gazze'nin işgali ilerlettiğinde savaşa Lübnan Hizbullah'ının da dahil olma ihtimali bulunmaktadır. İkinci bir cephenin açılması İsrail'i zora sokacaktır. Hizbullah'ın İran'dan destek aldığı ve İranlı yetkililerle görüştüğü bilinmektedir. Hizbullah'ın Hamas'ı desteklediği düşünülürse İsrail'in yeni cephe açılmasına dayanabileceği ise şüphelidir. Savaş başladığından beri Batı Şeria bölgesinde ise 150'nin üzerinde Filistinli hayatını kaybetmiştir. Batı Şeria'nın da savaşa dahil olabilme ihtimali İsrail'in uzun süre Gazze'de savaş verebilmesini engelleyen etkenlerden birisi olacaktır. İsrail'in hava harekatlarında binlerce sivil yaşamını yitirdi. Bu durum tüm dünyada eleştirilere sebep oldu. Kara harekatının genişletilmesi uzun ve kanlı sokak çatışmalarını da beraberinde getirecek. Bu da sivil kayıpların daha da artmasına sebep olacaktır. İsrail ordusunu bekleyen bir diğer tehlike ise Hamas'ın keskin nişancılarıdır. İsrail büyük bir risk alarak keskin nişancılarla savaşmak ya da yukarıdan binaların tamamını yerle bir etmek isteyecektir. Sivillerin Gazze'yi boşaltmadığı düşünüldüğünde sivil kayıpların artmasını göze alması gerekecek. İsrail'in Gazze'ye yönelik hava saldırıları sebebiyle Arap dünyası halklarında büyük bir öfke meydana geldi. Gazze'de devam edecek ve uzun sürecek bir savaş İsrail'i hem Orta Doğu'da hem Kuzey Afrika'da hem de dünyanın dört bir tarafında öfkenin daha da artmasına sebep olacak. Bu şartlar altında bu savaşın nereye varacağı belirsizliğini korumaktadır.